Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ve Oflu'nun yeni bölümüyle karşınızdayım. Minecraft Survival serisi Oflu'da devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün yani kaydı açmayı unutmuşum arkadaşlar ben biraz. Şöyle top toparlıyorum burayı. Ee, biraz taş topluyordum. Bir baktım açmamışız. Kaydı açmayı görmemişim arkadaşlar. Ee, şöyle. Biraz taş toplayayım dedim. Tamam ya. Bugün ne yapacağız? Bilmiyorum, işte bir şeyler yapacağız. Şimdi şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıyorum. Taş taş şeylerimizi yapacağız ve şöyle yapalım. Balık pişsin şurada. Sonra şöyle biraz odun. Şu oduna kazma. Bir tane de şöyle kılıç. Şu balığımız pişsin arkadaşlar. Pişti tamam. Şimdi hemen şunu topluyorum. Ben şöyle yüzelim arkadaşlar. Ee, ileriye doğru. O ne lan? O kaç amına. Kaç kaç kaç. Lan dur öleceğim. O ne abi?
İki tane altın zırhlı iskeletor. Şunları alalım. Bunlar bayağı iyi oldu. Zombi. Nupluk. Heh. Şu yemeği, balığı yiyelim. Şu yemeği olsun, şu iskeletoru öldüreceğiz. Dur bakalım. Güzel. Şu iki koyunu da öldürelim. Tamam. Yatak yapabileceğiz. İneği de öldürelim. Arkadaşlar, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Yani şurada şeyler vardı, o iskeletorlar vardı, onlar nerede ya? Tavuk. Şu çiçekleri alalım. Çünkü ev yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Ee, dur şimdi. Şu kırmızılar bayağı güzel. Buna arkadaşlar dediğim gibi ev yapacağız işte. Keşif meşif. Bir şeyler yapacağız. Ben bir şu tavuğu butunu gömüyorum. Zehirlendik ama olsun. Şu kırdı kadar sana. Kırdı kadar sana. Güzel. Birazcık olsa bile et topladık. Ee, abi ben nereye gideyim? Bir koyun daha güzel. İyi et bulduk. Bakalım. Abi hemen hemen abi şu etleri bir pişirelim. Hop gömelim. Bunlar pişecek kadar da şu şeyi almaya gidelim. Kamış.
Onlar var mı bizde? Yok. Şimdi onlar bir şey dursun. Şuradaki ağaçların şeyini alacağım. Fidanını alacağım ki bir sonraki yani yerleştiğimiz yerde o odunlardan rahatlıkla bulabilelim diye. Şöyle burada ne varmış, boş verelim. Canımız dört buçuk kalbimiz var abi. Çok güzel bir seri oluyor be arkadaşlar. Şöyle bir tane. Şu odunu tart kıralım. Hadi abi. Şu değil şu. Hadi abi. Hadi. Hı. Ciddi tabii. Şunu alalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım. Saatimiz dokuz. Arkadaşlar tek diye gelecek diye. Bugün Truck Simulator attım. Üstüne bu video bence gayet iyi oldu. Zaten dedim arkadaşlar bir gün açacağım, bir gün atmayacağım, bir gün açacağım, bir gün atmayacağım dedim. Dün atmadım. Dün video attım mı? Attım. Attı herhalde, hatırlamıyorum. Bir fırın burada güzel. beş tane altına pişmiş. Yeter abi bunlar şöyle. Şimdi dur bakalım. Şu eti de şöyle koyalım. Oh. Güzel. Şimdi takılıyorum biraz, takılalım. Yani bir yerler bulalım. Şu domuzu da öldürelim. Arkadaşlar köy çok güzel olur şu anlık. Ee, hadi bakalım. Şu an köy bulursak efsanevi bir şey olur. Niye? Köyde araç giriş olduğu için hem şu şeyi de alalım.
Şu çiçeği. Çünkü arkadaşlar ben ev yapacağım ve ev efsane bir ev olacak. Oy. Burada neler varmış? Love. Şöyle atlayalım. Bayağı kasıyor. Ama olsun. Evet, bu video yirmi dakika olsun arkadaşlar. İlk bölümlere özel. İlk bölüm zaten arkadaşlar tanıttım ne yapacağımızı. Telefon ayarı niye düşüyor ya? Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir yer bulayım, böyle açık bir alan geleyim. Çünkü gerçekten böyle yoruyor insanı. Ve zamana gidiyor. Arkadaşlar bayağı bir yol kat ettim. Ee, yani böyle boşluk bir arazi buldum. Bilmiyorum, bir köy bulmak istiyorum. Gerçekten bir köy bulmak istiyorum. Şöyle. Bakalım ne gibi takla durumlar başımıza gelecek. Dediğim gibi bir köy bulmak istiyorum. Şu değil, değil, değil. Burada game mode, game mode açmadım. Yani sabahtan beri koşuyoruz yani. Ben diğer insanlar gibi yani. Bazıları var böyle hani game mode açıyor. Arkadaşlar altmış dört elmas buldum diyor yani. Ben onlardan değilim. Şu ineği de avlayalım. Bu arada herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Arkadaşlar kurumuş ağaçlardan bulduk. Bunları hiç sevmiyorum. Ne dekoratif açıdan güzel ne bir şeyden güzel, hiç sevmiyorum. Aha, portal bulduk. Şey neydi? Tap kırılmış portal mı diye ne deniyordu buna? Bak bu çok güzel oldu. Aha, köy. Köy bulduk. Şimdi açtık. Oy. Abi ne kadar boş eşyam var ya. Zombi etini at. Bu neymiş? Meşe kütüğü. Bunu at. Şu mantarı da at. Şu çiğ zaten sevmiyorum. Şunu da at. Şöyle topla. Heh.
Şu altın elmayı şu toprakla şey yapalım. Şunu da şunun yerine alalım ya. Arkadaşlar köy hem hem köy bulduk. Hem portal bulduk. Gayet güzel oldu. Yani ev yapmamıza gerek var yani gene hani her türlü yapalım ev. Tamam, güzel. Arkadaşlar aslında tam şuraya bir ev yapacağım aynen. Oradaki ağaçları şeye biteceğim. Aha bak şey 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 dur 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 dur. Gel. Gel gel gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel gel. Oğlum gel. Aha. Gel buraya. Şurada yatır. Aha. Sandıkta buldum. Güzel. Hı. Şöyle yatalım. Arkadaşlar ben e, şeyde o saldırmıyor. Anacığım vurdum diye korktum ama. Oy, bu çok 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 güzel oldu. Şunu şunu yerine alalım. Şu ekmeği şunu yerine alalım. yedi tane zümrütümüz var bu. Ay bu çok tatlı. Ha. Ee, neyse arkadaşlar ben video dışında şuradaki ağaçları falan hepsini toplarım. Toplarım. Keserim mesela şey orayı bayağı açarım. Bu videoda bu kadarlık olsun. on beş dakika yine geçmedi dediğim gibi. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oyunsuz kalmayın.